Ay kocanızı mutlu etmenin altmış dokuzuncu yolu. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık. Ah! Kubat'ım kocacığım sen misin?
Benden başka anahtarla kim giriyor lan bu eve? Ne oluyor? Nereye böyle? Niye palyaço gibi giyindin? Ne bu hali? Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Ne oluyor?
Ay, ay Kubat'ım senin için şey ettiydim hani biz bu akşam fanfini finfon hani şey yaparız diye.
Fanfini finfon benim için şey ettin şey yaparız diye çok güzel şey etmişim. Bak ben de senin için bir şey şey ettim. Çok güzel bir şey düşündüm. Bak sana hediye aldım, buyur.
Ay Kubat, Kubat sana iki haftadır bir şeyler oluyor. Bana hediye mi aldın? Ay çok şekersin ya.
Çok şekerim. Aç hadi aç.
Ay ne aldın acaba çok merak ediyorum.
Aç aç bayılacaksın.
Ay şunu bırakayım. Sabah gözümü morarttın diye vicdan azabı çektin değil mi öküz?
He aç hadi aç.
Ay açıyorum acaba ne güzel şeyler olsun ya Rabbim. Allah'ım bu ne güzel şey ya. Ne ki bu? Aa, bu, bu ne be?
Ulan bir de utanmadan bana söylemiyorsun. Balolara malolara gitmek. Ne oluyor lan sana Nihale?
Ay. Düzelt kakıldım.
Ne düzelteceğim lan, kendin kalk.
Ne balosu?
Ya bırak inkar etme, abin her şeyi söyledi bana.
Kalkamıyorum.
Sabah maskeyle görmüş seni.
Gerizekalı Kubat. Gözümü mor halde mi görseydi? Seni korumak için taktıydım ben o maskeyi. Uf.
Baştan niye söylemiyorsun lan dingil?
Sormadın ki sığır jölesi.
İyi o zaman kaldığımız yerden devam edelim hadi.
Nasıl yani? Al.
Ne demek nasıl yani ya Nihale, ben seni bu ellerle nasıl döveyim görmüyor musun? Yaralıyım, ne nankörsün sen ya. Ben iyi olduğum zaman senin ağzını burnunu kırmıyor muyum ya, hadi.
Ha, ha ne gerizekalı öküzsün sen Kubat ya. Resmen yargısız infaz yapıyorsun şu anda bana.
Ya Nihale o kadar para verdim, ziyan mı olsun, boşa mı gitsin ya?
Para verdiysen olur.
Burnuna tut şöyle güzelce, bak ıskalama.
Nasıl? Öyle mi?
Ha?
Aha!
Ya Nihale tam denk gelmedi ya, Allah aşkına ya.
Oo!
Ben böyle mi yapıyorum? Ben vurduğum zaman ıskalıyor muyum? Düşün ki o benim, hadi. Burnuna tut şöyle yakın tut. Çok güzel, çok güzel oldu ya.
Aa! Allah cezanı versin Kubat'ım.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.